Arkalar yerlisi.
Tavşan anladım.
Kendi dişi.
Kendi dişim yerli diş. Ben şöyle gözüm baksa çok terledik.
E sen de arkayla ısır.
Zaten arkayla önüne ısıracak hali yok ki.
Yan yan yapsın.
Oh.
Tatlı patates ister misiniz?
Patates mi?
Tatlı patates ama.
Aa, tatlı patates mi?
Atın ağzınıza.
Aa.
Çok güzel değil mi?
Çok şahane. Aa.
Çok.
Çok lezzetli.
Hmm.
Benim bir yeğenim var. Bebek, bebek üç buçuk yaşında.
Vereyim mi ben size?
Eşek.
Bir şey alır ağzına ve lezzetliyse böyle böyle sallanır.
Ağzına vereyim mi?
Ah eşek.
Ben ağzına vereyim mi?
Yemem.
Vallahi çok güzel patates.
Yemem aşkım ben yemem.
Ben bunu yiyeceğim ama şey yapamadım.
He.
Hmm. Çok...
Kızım ağzını aç, dişle.
Ya, ya, ay bıçak yok mu ya? Ay şu bıçak. Bıçak. Aa, burada hakikaten şey gibi yeri.
Sen bana bak, kendine gel.
<laughs> Şapkam. Şapkamı. Isıracağım da.
Bıçakmış.
Aa, dudağım yanacak.
Sanki e, şeyde,
Aa, her yerim şey kara olacak.
kraliyet ailesinden.
Kara olacak kara.
Bir şey olmaz. Rujunu tazeleyeceksin ama.
Aa.
Isır ısır, ağzını aç.
Vallahi dişim gelirse bir...
Kendini böyle küçücük ağzı. Ee, ay bir nohut tanesi senelerdir ağzımdan gitmediği yapma.
Vallahi dişim gelirse diyor.
Biliyorum ağzının cidarının ne kadar büyük olduğunu.
Bak.
Yok. Hakaret ediyorsunuz. Benim
Ay ne
Ama bak diyor ki.
ağzım.
hakareti? Sen esas yanındakine sor.
Hmm, be, bebek ağzı.
Peki hanımefendi, zat halinizinki nasıl de? Sor.
O da sıra geliyor şimdi biraz sonra.
Sor.
Peki nasıl? Sizin dişleriniz bakayım. Ağzınız?
Benim dişlerim otuz iki dişi kendimin. Ah bebeğim.
Hayır bana soracaksın. Onu ne karıştırıyorsun şimdi sen?
Peki sizinki nasıl maşallah?
Ben çok rahat ısırabiliyorum.
Isır. <laughs>
Çünkü, çünkü efendim fırın kapağı gibi ağzım maşallah.
Isırır mısın? Ay.
Estağfurullah.
Faik diyor ki bir gün restorana gitmişsiniz de.
Hmm.
Ay thank you very much. Ay bir tane ısır. Dur yiyeceğiz herhalde.
Ah yazık, yemem vallahi istemem.
Bir tane ısır bak. Ama böyle bir şey yok.
Ben yemem hayatım, yemem.
Şimdi Faik Bey sizin restorana gelmiş.
Ben Faik Bey'in restoranına gitmişim.
Aa, pardon siz gittiniz. Pardon özür dilerim kafam gitti.
Allah'ım şu program ne zaman bitecek ya Rabbi.
Bitmesin Bülent Hanım.
Ama sen de sus be.
Ondan sonra kavun kesmişler galiba.
Bitmesin buraya.
Hı.
Şu ağzının rujunu bir silsene Banu.
Hani?
Gözümün zevkini bozdu.
Ama şey yedi şimdi.
Olsun. Olsun. Ruj da karışır, bir daha süreriz, sürmeyiz.
Geçen birisinin yazık takma dişleri kaldı da. <laughs>
Kimdi o? Arkadaşın mı? bin dokuz yüz otuzdan tabii.
Kaldı da. Var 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 demeye başladı.
Bir, bir reklam mı vardı neydi? Hani tak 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 böyle dişler oynuyordu.
Aha, aha.
Neydi o bir şey? Ha şey, o korku filminde miydi? Neydi bir şey?
Korku filmi Addams Family'de var galiba bir şey.
Ne bir, ne bir şey bir şey sanki.
Ay elim yüzüm kara oldu değil mi?
Dudağınız.
Bildiğin gibi değil.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Rujunuz.
Bak.
Bir kavun olsaydı da Bülent.
Bakayım. Hiçbir şey yok bak.
Ay!
Gayet güzel. Al işte böyle. <laughs> Şahane.
İşte budur. <laughs> Ay kız.
Çok güzelsin kız.
<laughs> Vallahi harika oldu.
Vallahi şuraya bak. Aa, benim ellerim gitti.
Acayip Şam şeytanı gibi oldum şu anda. Hmm, canım benim bir tanem.
Canım arkadaşım benim.
Buyurun.
Ver kızım.
Vallahi çok güzel oldu. Bu harika oldu.
Gel bakayım.
Alayım elinizden. Yiyecek misiniz?
Al al yemeyeceğim.
Aldım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu vallahi biraz zor temizlenir gibi geliyor.
Hayır hayır gayet güzel. Bakayım aşkım. İşte bu kadar. Pırıl pırılsın.
Temizledi, gördün mü? Hadi onu ver bana.
Safiye şunu. Ne aşk ben de elimiz.
Aldım.
Hayırlı mısın? Ben de senin. Bir tane daha verin, evet.
Bir tane daha vereyim ben size tabii.
Bir dakika. Siz, oo, çok kötü oldu elimizin içi. İnşallah.
Bu ne? Aa, benim bakma ben hepsi temizlenecek.
Hı.
Hadi ne yapacağız çocuklar biz şimdi?
Kalkabiliriz isterseniz. Tekrar kayıklarımıza binip geri döneceğiz. Hı hı.
Kanolara yine bineceğiz.
Hı hı.
Yine gidiyoruz. Yolcu yolunda gerek.
Ay.
Ee işte.
Banu'nun dişleri kaldı mı acaba o şeyde? Dişlerin kaldı mı kız?
Ağzını aç bakayım.
Aç.
Dünyanın en güzel dişine sahip Banu Alkan. Her gülen fotoğrafıma bak bebeğim.
Sen boş ver de ağzını aç.
Niye açayım bunu?
Şeriye.
Benim kendi dişlerim.
Tabii canım.
Her zaman övünmüşümdür.
Hi de, hi de, hi, hi yap, hi yap.
Porselen olsaydı gösterirdim bebeğim.
Ben bilirim, aç.
Yok yok ama şey.
Aç kız aç.
Bak.
Hayır hayır öyle porselen olmaz.
Öyle değil, hi yap.
Bak vurduğu zaman bir ya sen yap bir ben
Yapsana.
Ama
yapayım.
Yap.
alttan da belli.
Kız aha.
O hemen anlaşılır. Ay. Bana fenalık geldi. Bak sen kuruya. Görüyor musun?
Sabah kahvaltı etmemiştim de affedersiniz.
Sen nasıl cayır cayır bir... Aa,
Yedi bitirdi mısırı valla.
Bir de artık kalmasın diye günah.
bu benim güzelin durumu ne olacak peki?
<laughs> Günah diye.
Resmen tek bacağım işte. Resmen.
Bugün de pek bir kuru ama.
Hayatım elli iki kilo, elli kilo.
Ay ne elli ayol, otuz kilo mudur nedir bu?
Aa.
Sen Gülşen'den de mi zayıfsın?
Hayır Gülşen benden daha zayıf.
Çok zayıf o.
Aa.
Çok petiyor zaten, küçücük maşallah.
Ay yavrum benim.
<laughs> Ne güzel bir anne oldu ya. Böyle bir şey olamaz.
Hepsi büyüdüler işte, ana oldular.
Değil mi? Evet.
Demet de öyle, hepsi öyle şey. Ebru, biz benim kız e, Sibel, Se- Seda, aslan gibi çocuk.
Değil mi?
Maşallah evet.
Maşallah, maşallah.
Aslan gibi. Çocuklar bunu buraya atarsam çok ayıp o, estağfurullah, estağfurullah.
Aldım hemen elinizde ben. Şurada çöp, çöp toplayanlar var, merak etme.
Kalkarken atarım.
Tamam peki.
Şeyim ne oldu sana mı verdim? Kime verdim be?
Ya bir, bir ıslak mendil var mı ya?
Ne yaptın, ne istedin?
Şeyini kime verdim çocuklar?
Bir ıslak mendil var mı ya?
Mehmet de.
Islak mendil. Çok terledi.
Ay yanıyorum, ölüyorum çocuklar.
Yanıyor ki.
Sağ ol çocuk.
Come on, come on.
Hı hı.
He?
Ama hakikaten çok güzel, çok lezzetli mısır.
Hello. Ay, ay çok tatlısın sen. Oo.
Ay canım bebeğim nasıl tatlı gülüyor. Oh, oh. <laughs>
Ha canım.
Ay bir çocuk mu geldi?
Evet.
Hii, şahane.
Ne oldu, sen oğlanla konuştun mu?
Konuştum.
Ne diyor?
Dört gözle bizi bekliyor Bodrum'a.
Hayır.
Oh, oh, oh canım benim.
Çocuklar kalkalım. Bu bunun çünkü ateşi yani altmış
Thank you.
Okey.
çıkardı.
Ah, gözlüğüm nerede ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gözlük.
Ne gözlüğü? Ben düz yerden gideyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay ay ay.
Ya bir ıslak mendil vardı ya bir yerde.
Bay bay.
Çok terledik, şu halimize bakın.
İnanamıyorum. Hakikaten inanamıyorum. Burada bütün kurallarımı kendi kendime çiğnedim. Allah bana son gürlüğü mü verdi acaba?
Estağfurullah.
<laughs> Anlayamadım bu işi.
Estağfurullah.
Aa,
Evet, ben tuttum.
kim tuttu beni?
Görmediğimiz yerleri görmek istedik işte.
Güzel oldu ama çok güzel.
Sen şu çantamı al.
Aldım. Eteğinizi bıraktım.
Bana ver. Ay burası çok yokuş. Ay, ay, ay! Kız tutsana. Aa!
Tut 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 tuttum.
Allah.
Pardon.
Sana da artık güzel demeyeceğim.
Acaba orada... Ya hayır.
Ya bundan sonra çirkin yemek istiyorum.
İstediğinizi sö istediğinizi söyleyebilirsiniz.
Çirkin.
Tamam.
Elimi tutsana.
Ben tuttum. <laughs> Sizinki bu muydu?
Yalan. Yalan. Ben ne bileyim. Nereye bin derlerse biniyorum.
Eteğinizi kurtardım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hey झांझ पखा बजता
Ve dönüş vakti. Dünya güzellerimiz artık adayı terk ediyor. Güle güle gidin, güle güle gelin hanımlar.
शीशे से शीशा टकराए। शीशे से शीशा टकराए।